Merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size kısaca balkonlarda hareketli yük tespitini anlatmaya çalışacağım. Balkonlarda hareketli yük neye göre ve ne kadar alınır onu anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz bir takım standartlarımız var. Proje tasarımını bu standartlara göre yapıyorsunuz. Yükleri aldığınızda, hareketli yükleri aldığınızda TS 498 standardı. Burada odaların, konutların, büroların, ofislerin, balkonların ve benzeri o kısımlarda almanız gerekli olan hareketli yüklerde belirlenmiş. Hareketli yükleri de oradaki değerleri alarak düşünüyorsunuz. Balkonlar burada önemli. TS 498'de balkonlarla ilgili hareketli yük kısmına baktığınız zaman orada nasıl almanız gerektiği yazıyor. Önce bir balkonun tanımını yapalım. Balkonun tanımı şu. Bir tarafı dışarıya açık olan bölüm. Bakın birinci bir mimari projeden bir kısım. İşte oda var. Odanın önünde bir konsol kısım var. 5'e 2 metre dışarıya açık üç kenarı. Bu bir balkon. Mimari 2'ye bakalım. Burada da kolon var, kolon var, kolon var, kolon var. Dikkat ediyorsanız balkon konsol değil. Konsol değil. 5'e 2,5 metre. Yan taraflarda duvar var. Arka tarafta duvar var. Biz sadece ön tarafı açık. Bu da balkon. Dolayısıyla bir tarafının açık olması balkon olması için yeterli. Mimaride balkon olarak gördüğünüz yerleri bu anlatacağım kapsıyor. Siz yüklemeleri veyahut da vereceğiniz döşeme yüklerini taşıyıcı sisteme göre veremezsiniz. Vereceğiniz döşeme yüklerini o kısmın fonksiyonu belirler. Yani mimarideki fonksiyon belirler. Mimarideki fonksiyon yatak odasıysa yatak odasına vermeniz gereken hareketli yükü verirsiniz. Mimari fonksiyonda oda gözüküyorsa odaya vermeniz gereken hareketli yük, balkon gözüküyorsa balkonu vermeniz gereken hareketli yükü verirsiniz. İşte her konsola balkon muamelesi yapılmaz. Mesela mimari 3'e bakın. Bir konsol kısım var. Bu yatak odasına dahil edilmiş bir kapalı çıkma, bir konsol ama bir balkon değil. Çıkma olabilir ama çıkma olduğu için illa balkonda 10 metrekareye kadar olan balkonda olduğu gibi 500 kilogram bölü metrekare veya 5 kilonewton bölü metrekare hareketli yük almak zorunda değilsiniz. O halde döşemedeki hareketli yüklerinizi mimarideki fonksiyon belirler. Taşıyıcı sisteminizin durumu değil, konsol olması, çerçeve olması, veyahut da olmaması, kirişsiz döşeme olması hiçbir şey ifade etmez. Sadece mimarideki fonksiyonlar sizin hareketli yükü vermenizde etkendir. Peki balkonlarda hareketli yükü nasıl belirleyeceksiniz? Ona bakacağız. Burada kullanılan net alan önemli. Eğer balkonunuz 10 metrekareye kadarsa, kalemi değiştirelim. Kalemde bir sorun çıktı. Eğer balkonunuz 10 metrekareye kadarsa, kullanılabilir net alan 10 metrekareye kadarsa hareketli yükünüz 5 kilonewton bölü metrekare. Yani metrekareye 500 kilogram almak zorundasınız. Burada kullanılabilir alan önemli. Yani benim kirişim içeride, benim kirişim dışarıda, şudur budur değil. Mimarideki balkon metrekaresi, kullanılabilir balkon metrekaresi neyse önemli olan o. Onu belirlemeniz lazım. Mimari 1'e bir bakalım. Mimari 1'de bir balkonum var. Ne kadar balkonum? 5 metreye 2 metre uzunluğunda. Şuraya mimari 1 yazdım. Mimari 1. Ne kadar balkonunuz? 5 çarpı 2, o da eşittir 10 metrekare. 10 metrekareye kadar ne alacaktınız? Burada sizin hareketli yükünüz 5 kilonewton bölü metrekare alınacak tasarımda. Dikkat ederseniz tamamen mimariye göre baktım. Yoksa benim kirişim işte biraz içerideymiş. Belki döşemeniz 10 metrekareden de fazla ama önemli değil. Mühim olan mimarideki balkonun metrekaresi. Burada demek ki ben Q'yu 5 kilonewton bölü metrekare alacağım. 5 kilonewton bölü metrekare hareketli yüküm, yani 500 kilogram bölü metrekare. 2'ye baktım. 2'de de bir balkonum var. Duvarlarımın kalınlığı 20 santim. Duvarlarımın kalınlığı 20 santim. 2'ye de baktım. 2'de de işte 5'e 2.50'lik bir balkon. Dikkat ediyorsanız kullandığım alan şu kısım. Kullandığım alan şu kısım. O kısım ne kadar? 4.80'e şu kısım. Mimari 2 yazdım. Mimari 2. Balkonumun uzunluğu 4.80. 20 santimde buradan düştüm. 4.60.
4.60'a alanını buluyorum. 2.50'lik bir balkon. Dikkat ediyorsunuz, konsol falan değil. Yine burada kolonlarım da var ama mimaride balkon olarak geçtiği için ben balkondaki hareketli yükü almak zorundayım. TS 498'e göre. 4.60 ile 2.50'yi bir çarpayım. Alanı bir bulayım. Çarpı 2.50. 11,5 metrekare. 11,5 metrekare benim balkonumun alanı. Yani buraya insan çıkarsa, toplu insan çıkarsa kullanılabileceği yer zaten 11,5 metrekare. Dolayısıyla benim ekleyeceğim yük de 11,5 metrekareye göre olmalı. Yani buraya duvar yükü tabii ki vereceksiniz ama balkon olarak kullanılacak yer 11,5 metrekare. 11,5 metrekareye insan çıkacak. 11,5 metrekareye oradaki vatandaş kullanacak ve hareketli yük bazında kullanabileceksiniz. Buradaki hareketli yük ne olmalıdır? Ona bir bakalım. 10 metrekareye kadar, 10 metrekareye kadar neydi? 5 kilonewton bölü metrekare. 5 kilonewton bölü metrekare. Yani 500 kilogram bölü metrekare. Artı 1,5 metrekarede fazlam var. 1,5 metrekarede fazlam var. Her fazlalık için, her metrekare için 0,35 kilonewton bölü metrekare eklemem gerekecek. Yani 35 kilogram bölü metrekare eklemem gerekecek. 1,5 metrekare fazla. Metrekare başına 0,35 kilonewton bölü metrekare ekleyeceksiniz. Artı dedim. Ne etti buna bir bakalım. 1,5'la 0,35 çarpayım. Çarpı nokta 35. 0,525. Şurası 0,525 kilonewton bölü metrekare. 5 de burada vardı. 5,525 kilonewton bölü metrekare. Yani buradaki Q 5,525 kilonewton bölü metrekare olacak ya da 552 kilogram bölü metrekare olacak. 15 metrekare bir balkonum var. 15 metrekare bir balkonum var. 10 metrekareye kadar 5 kilonewton bölü metrekare geliyordu. Artı 5 metrekare fazlam var. 5 metrekare. Metrekare başına 0,35 kilonewton bölü metrekare ekliyordum. Ekledim hemen. 5 çarpı 0,35 ne etti? 1,75 Şurası 1.75 kilonewton bölü metrekare. 5 de burada vardı. Demek ki 15 metrekare bir balkonum varsa 6.75 kilonewton bölü metrekare hareketli yük vermem lazım. Ya da 675 kilonewton bölü metrekare vermem lazım. Dikkat ediyorsanız balkon büyüdükçe sizin vereceğiniz hareketli yük miktarı da artıyor. 10 metrekareye kadar 5 kilonewton bölü metrekare. Sonraki her artış için 0.35 kilonewton bölü metrekare ekliyorsunuz. Eğer 11,5, 12,5, 13 aradaysa da nasıl bulacağınızı zaten söyledim. Dediğim gibi taşıyıcı sistemlerle sizin vereceğiniz hareketli yüklerin ilgisi yok. Sistemin konsol olması, balkonun gömme olması hiçbir şey ifade etmez. Mimarideki fonksiyon neyse siz taşıyıcı sisteminizi oluştururken döşemedeki hareketli yükü tamamen mimarideki fonksiyona göre vermelisiniz. İyi çalışmalar diliyorum.